Kıbrıs gazisinin hayatı geçen yılki kazayla alt üst olmuştu. Gazinin yetmiş yaşındaki eşi bir motosikletin çarpmasıyla yaşamını yitirdi. Kaza sonrası kaçan sürücünün ehliyetinin olmadığı, hız sınırını aştığı belirlendi. Ancak bilirkişi raporu kazada sürücü yerine gazinin eşini kusurlu bulunca mahkeme tutuklu sürücüyü serbest bıraktı. on aydır eşini kaybetmenin acısını yaşayan Gazi karara isyan etti. Onur Aksoy'un özel haberi.
Katil dışarıda ailesiyle, çoluk çocuğuyla eğleniyor. Biz mezarlığa gidip ağlıyoruz.
Kazada elli yıllık hayat arkadaşını kaybetti. Acısı tahliye haberiyle tazelendi.
Daha çok sanki ödül gibi. Yani daha çok bize ceza gibi.
Feci kaza geçtiğimiz yıl Nisan ayında Beylikdüzü'nde yaşanmıştı. Kıbrıs gazisi Aydın Keskin'in eşi Hatice Sevinç Keskin, Atatürk Bulvarı'nda karşıdan karşıya geçiyordu ki hızla gelen bir motosiklet sürücüsü yaşlı kadına feci şekilde çarptı.
Yerde yatıyordu hanımefendi. Yani kadıncağız konuşamıyordu. Sadece yattığı yerde bize şunu söyledi yani. Damadımı arayın.
Ağır yaralı kadın kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
İnsan elli yıllık hayat arkadaşının birden böyle haber gelince insan ne yapacağını şaşırıyor.
Annemi hiç görmedim. Ben gittiğim zaman yoğun bakımdaydı zaten.
Motosiklet sürücüsü kazanın ardından bir saniye bile durmadı, hemen kaçtı. İyice uzaklaştıktan sonra motorundaki hasarı kontrol etmek için müsait bir yerde durdu.
Ardından arkadaşıyla birlikte motosiklete binip uzaklaştılar.
Gülüp şakalaşıp tekrar yollarına devam ediyorlar. Bu kadar vurdum duymaz insanların ceza alması lazım ki biraz akılları başlarına gelsin.
Polisin kısa sürede bulup yakaladığı motosiklet sürücüsü tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sürücünün ehliyeti olmadığı, azami hız sınırının yirmi kilometre olduğu caddede yetmiş kilometre hızla gittiği belirtildi. Ancak olayla ilgili hazırlanan bilirkişi raporunda hayatını kaybeden kadın asli kusurlu, motosiklet sürücüsü ise tali kusurlu sayıldı.
Olay yerinin yaklaşık on metre ilerisinde bir yaya geçidi vardı. İşte bilirkişi raporuna göre yaşlı kadının asli kusurlu sayılmasının nedeni karşıdan karşıya geçerken bu yaya geçidini kullanmamasıydı.
İki gün boyunca polise teslim olmuyor. Acaba alkollü müydü, uyuşturucu mu kullanmıştı? Bunların kanda tespiti de mümkün değil.
Raporun ardından mahkeme heyeti sanık sürücüyü serbest bıraktı. Karara tepki gösteren Pişkin ailesinin itirazı bir sonraki duruşmada değerlendirilecek.
Ben ağladıkça onun ailesiyle olması çok üzüyor beni. Elini kolunu sallayarak ceza almadan çıkması çok acı bir şey. Ya uykularım kaçıyor onu düşündükçe.